Devam edelim. Abi partiler bunu gördün mü?
Evet. Nerede? Gülşah. Gülşah Şeyi, Gökçe.
Bir fotoğraf çekiyorum arkadaşlar.
İlçe başkanlarını alın dediler.
Öyle mi? Ha tamam tamam o zaman. Gülşah durdur o zaman.
Sayın Grup Başkan Vekili, bir fotoğraf şu anda kadar.
Evet.
Evet.
Nasıl olur? Peki milletvekilleri?
Hemen.
Milletvekilleri
Bak.
İlçe başkanı.
Bir dakika abi çekecek herkes. Tamam. Bir dakika. Herkes çekecek abi.
Olsun.
Atilla Başkanım.
Evet, Helal Başkan.
Atilla Başkanım.
Bakar mısın?
Sen oraya gidiyorsun. Nazım Başkanım da var. Başkanım gel.
Tamam.
Bir de kim vardı?
Evet. Efendim bir fotoğraf alsın.
Ben şimdi onun mühürlerim şey.
Efendim çekilmedi ki bir dakika ya. Telefon. Evet. Başkanım çekiyor.
Evet.
Efendim bize de bu tarafa da bakar. Ben fotoğraf
Teşekkür ederim.
Şöyle geç.
Sen başla.
Bugün çok önemli bir misafirimiz var. Grup Başkanımız ve Genel Başkan Adayı Sayın Özgür Özel aramızda. Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkeyi kuran bir parti olduğu gibi bu ülkeye demokrasiyi getiren partidir aynı zamanda. Bizim bütün kurultaylarımızdan sonra partimiz güçlenerek çıkmıştır kurultaylardan ve örgütüyle, genel merkeziyle ciddi bir başarı hikayesi yazmış, ciddi şekilde çalışmalara imza atmıştır. Grup Başkanımız Sayın Özgür Özel de uzun yıllardır bu sistemin içerisinde olarak görevini layıkıyla yerine getirmiştir. O yüzden ağır bir misafirimiz var diyoruz. Ben izninizle sözü kendisine vermek istiyorum.
Tabii. Sayın, Sayın İl Başkanım, değerli milletvekillerim, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, il yöneticilerim, ilçe yöneticilerim, kıymetli partililer, bugün Eskişehir'de olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Eskişehir Cumhuriyet Halk Partililerin en rahat ettiği illerden bir tanesi. Sokakta yürürken vatandaşla karşılaştığınızda şikayet değil memnuniyet duyuyorsunuz. Biraz önce ilk ziyareti yaptığım kıymetli hocam Yılmaz Büyükerşen'den memnuniyet duyuyorsunuz. Metropoldeki iki belediye başkanımız çok değerli Kazım abiden memnuniyet duyuyorsunuz. Çok sevgili e, belediye başkanımız Ahmet Ataç'tan memnuniyet duyuyorsunuz. Ve üç milletvekilimizden memnuniyet duyuyorsunuz. Geçtiğimiz günlerde il başkanlığında e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin il kongreleri yapıldı. Eskişehir İl Kongresi il kongremizle aynı tarihe çakıştığı için burada bulunamamıştık. Biraz önce genç başkanımızı, Telat başkanımızı ve çok sayıda gençten ve kadından oluşan yepyeni pırıl pırıl yönetimini, Eskişehir'deki delegasyonumuzun karar verdiği bu genç dinamik yönetim kurulunu ziyaret ettik ve kendilerine başarılar diledik. Bundan sonraki süreçte de Eskişehir'de yerel yönetimlerle, milletvekillerimizle örgütümüzün uyumunun artarak devam edeceğini, bundan sonraki süreçte Eskişehir'de Cumhuriyet Halk Partililerin yüzünü ağartmaya, Eskişehir'in de yüzünü güldürmeye devam edeceklerine olan inancımız tamdır. Tabii Ben bugün buraya Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkanı sıfatının yanında Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan adayı sıfatıyla geldim. Randevularımızı öyle aldık. İlçe başkanlarımızla, delegelerimizle, yöneticilerimizle görüşmek üzere. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanına rakip çıkabilen bir partidir. Meclisteki diğer siyasi partilerde AK Parti'de böyle bir ihtimal akıldan dahi geçmezken, Milliyetçi Hareket Partisi'nde böyle bir talep partide yeni bir parti ortaya çıkmasına sebebiyet vermişken, İYİ Parti'de henüz böyle bir şey deneyimlenmemişken, Halkların Demokratik Partisi yeni ismiyle H D P'de eş genel başkanlar belirlenmiş olarak kongre salonuna gelinirken, Cumhuriyet Halk Partisi'nde genel başkana rakip çıkabilen, çoklu yarışlar olabilen, çok sayıda genel başkan adayının yarıştığı, kendilerini gittiği illerde ifade ettikleri demokratik süreçlerdir. Bu C H P için birilerinin göstermeye çalıştığı gibi bir eksiklik değil, aksine hem C H P, Cumhuriyet Halk Partisi hem de Türkiye için bir eksiklik değil, bir övünç kaynağıdır. Demokrasi böyle bir şey. Yönetene, rakibin çıkmadığı rejimlere demokrasi demiyoruz. Onlar otokratik rejimlerdir. Onlar sultanlıklardır, krallıklardır, padişahlıklardır. Yönetene rakip çıkmasının, yönetene ihanet olarak ifade edildiği rejimler gücü halktan değil, gücü yöneten bıraktığında yerine oğlunun geçtiği, kan bağıyla yönetimin devredildiği rejimlerdir. Biz o rejimleri yüzlerce yıl geride bıraktık. Biz daha iyi yöneteceğini iddia edenin aday olabildiği ve bu adaylığın seçiciler tarafından kararlaştırılarak kimin yöneteceğine karar verildiği rejime demokrasi diyoruz. Bu açıdan Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'de neredeyse biriciktir ve dünyanın önünde Türkiye'nin yüzünü ağartan bir siyasi partidir. Bu niyetle geldiğimiz Eskişehir'de üç milletvekilimiz birden beni karşıladı. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Üç belediye başkanımız var merkezde ve ilçelerdeki belediye başkanlarımız beni karşıladılar. Kendilerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim buradaki iddiamız şudur. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında çok önemli bir seçimi inandık, inandırdık ve sonuçta kaybettik. Bir öz eleştiri yapmanın ve partide geçmişte yapılan doğruları sahiplenirken yanlışları terk etmenin gerektiği bir süreci önerdik. Ancak birlikte siyaset yaptığımız, geçmişte görev aldığımız, farklı düşündüğümüzde farklılıklarımızı ortaya koyup iddia edip alınan kararlara uyduğumuz partide şu anda partiyi yöneten arkadaşlarımızla ve genel başkanımızla bir yol ayrımına geldik.
Şüphesiz Genel Başkanımızın ekibinde de bizim ekibimizde de geçmişte uzun dönemler partiye hizmet etmiş çok değerli, deneyimli büyüklerimiz var. Ama arada bir fark var. Bunu burada açıkça Eskişehir'den söyleyelim. Genel Başkanımızın ekibindeki uzun süredir birlikte görev yaptığı deneyimli arkadaşlar Genel Başkan da devam edecek, biz de devam edeceğiz diyorlar. Bizim ekibimizdeki kıdemli arkadaşlar ise değişim bizden başlamalı diyorlar. Hiçbir göreve talip değiliz, genç kadroların arkasındayız, yanındayız diyorlar. Bizim parti meclisi listelerimize, yönetim listelerimize baktığınızda şunu göreceksiniz. Milletvekili grubundan, parti meclisi grubundan genç, dinamik yüzler, çok sayıda kadın ve baktığınızda Cumhuriyet Halk Partisi örgütünü göreceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi örgütünün önerdiği isimleri göreceksiniz. Dünden itibaren bir tartışma var. Basın mensupları da ilettiler. Tüzük değişikliği ne olacak? Tüzük meselesine nasıl bakıyorsunuz, ne diyorsunuz? Çünkü Sayın Genel Başkan hem tüzük kurultayını üç hafta sonraya bıraktı, hem bir kez daha ertelenmesi çok konuşuluyor, hem de dün tüzükle ilgili işaretler verdi. Ben elimde tuttuğum tutum belgesi genç ekibimizin dünyadaki sosyal demokrat partileri, sol hareketleri doğru tahlil eden, dünyadaki rüzgarları doğru okuyan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunu tarihsel gerekliliğiyle sahiplenen, olgusal tutarlılığıyla benimseyen ve bugün aşındırmadan geliştiren anlayışla partinin ve Türkiye'nin sorunlarına nasıl baktığımızı tutum belgesinde ifade ettik. Bu belgenin ilerleyen sayfalarında tüzük değişikliği önerilerimiz var. Bu önerileri kimi ilçe başkanlıklarından, kimi il başkanlığından gelen örgütü çok iyi bilen arkadaşlarımız yazdılar. Biz bunu hepiniz biliyorsunuz Eylül'ün ilk haftasında açıklamak üzereydik. Sonra bir gün sabahleyin benim aklıma şöyle bir şey düştü. dokuz Eylül partinin yüzüncü yılı. Burada açıklayacak, bundan önce açıklayacak olursak partide şüphesiz bu açıklandığında adaylığımızı da açıklayacağız. yüzüncü yılda bir ikilik tartışması olmasın. yüzüncü yılı hep birlikte yapalım, bunu öbür haftaya bırakalım dediğimizde şöyle bir söylenti çıktı. Değişimciler genel merkezin tüzük değişikliğinden kopya çekecekler. O yüzden ertelediler. Çünkü o günlerde genel merkezimiz de tüzük açıklayacaktı. Biz ayın on beşinde önerimizi ve adaylığımızı açıkladık. Genel merkez tüzük değişikliğini erteledi, yetiştiremedi ve şimdi kurultaydan üç hafta sonraya bıraktı. Biz bilmiyorduk ne olduğunu. Dün genel başkanımız bazı ifadeler kullandı tüzükle ilgili.
Yüzde sekseni bunun içinde var. Ama biz kimseye bizim belgemizden bir şey kopyaladınız demeyiz. Çünkü biz bizim olsun diye değil, örgütün olsun, partinin olsun, daha iyisi olsun diye önerdik. Ve genel başkan seçildiğim takdirde bu genel başkanın üyeler tarafından seçilmediği son seçim olacak. Burada birinci madde bu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanını bütün üyeler seçecek. Bizim örgütümüzü madden ve manen güçlendirecek, örgütümüzü odağa alacak önerilerimiz var. Genel başkanımızın kullandığı ifadeler içinde bizim önerimizin içinde olan ve kendilerinin benimsediği her şeyde ortaklaşıyoruz. İtiraz ettiğimiz şey tüzüğün bir kez daha ertelenmesi. Özgür Özel dört Kasım'da genel başkan olduğunda, beş Kasım'da yeni parti meclisi oluştuğunda üç hafta sonra tüzük kurultayı yapılacak ve buradaki önerilerin tamamı hayata geçirilecek. Tamamı hayata geçirilecek. Ama örneğin dün Sayın Genel Başkan diyor ki kurultayı yapacağız. Kurultaydan sonra konuşanı kapının önüne koyacağım. Birincisi, kurultaydan sonra kimin genel başkan olacağına Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyelerinin yetkilendirdiği delegeleri karar verecek. Kurultaydan sonra tek sesliliğe ihtiyaç var. Bunu bütün delegelerimiz zaten sağlayacak. Kurultayda bir genel başkan seçecekler. Onun arkasında siyaset yapmak parti ahlakının gereğidir. Ama daha yapılmamış kurultaydan kurultay sonrası kapı önüne koymaları değil, ben baba evinin kapılarını açmayı vaat ediyorum. Ben baba evinin kapılarını açmayı vaat ediyorum. Cumhuriyet ayrıca şöyle bir madde var. AK Parti'nin çokça yaptığı parti müfettişleri görevlendireceğim. Çünkü illerin, ilçelerin denetlenmesi lazım. Elbette ki denetim, denge ve denetim demokrasinin olmazsa olmazı da bugünlerde bizim örgütümüzün tehdit edilmeye değil, yüreklendirilmeye, cesaretlendirilmeye, teşvik edilmeye ihtiyacı var. Bunu da ifade etmem gerekiyor. Sözü çok uzatmayacağım. Tüzükte önerdiğimiz olumlu maddeleri ifade eden genel merkez iradesiyle örtüşüyoruz ama ertelemiyoruz. Seçilir seçilmez yapacağız. Birkaç maddeye itirazımızı dile getirdik. Cumhuriyet Halk Partisi örgütüyle bir bütündür.
Sağdan soldan, hatta sağdan daha sağdan takviyeler yerine örgüte yönelmenin, sağdan gelenlere mevkiler vermenin, sağdan gelmiş danışmanların belirlediği politikaları uygulamanın değil, toplumun bütününü sahiplenen sosyal demokrat, eşitlikçi, herkesi kavrayan, herkese dokunan politikalarla bu partinin başının üstündeki yüzde yirmi beşlik cam tavanı tuzla buz etmenin, bu partiyi bir kez daha örgütüyle bir ayağa kaldırmanın ve bu partiyi iktidar yapmanın zamanıdır. Cumhuriyet'in birinci yüzyılındaki genç, dinamik kadrolar nasıl başardıysa bugün tecrübeyi reddetmeyen ancak genç, dinamik kadrolarımızla birlikte bir kez daha başaracağımıza inanıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum. Uygun görürseniz soru varsa yanıtlayayım ama dışarıda bir kalabalık var. Onlara da yine bu içerikte ve biraz daha e, farklı bir içerikte hitap edeceğim. Buyurun. Anka sorsun. Buyurun.
Ben tamam. Şimdi sizin şöyle bir söyleminiz var. Özgür Bey. Diyorsunuz ki ben eğer seçilirsem yeni bir sayfa açılacak ve ittifaklar, ittifakların yeniden gündeme geleceğini düşünüyorum diyorsunuz. Eskişehir özelinde soru sormak istiyorum. Eskişehir'de İYİ Parti iki tane belediye başkanı adayını aslında açıkladı. Buna rağmen yine bir ittifak gündeme gelir mi? Siz tekrar seçilirseniz. İkincisi Yılmaz Büyükerşen adaylığı konusunda sizin düşüncenizi merak ediyorum.
Birincisi şunu söyleyeyim. Türkiye genelinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin üzülerek görüyoruz ki ittifak potansiyelinde bir aşınma var. Bunu biz söylemiyoruz. Söylemek bize düşmez. Ama hem geçmiş ittifak ortaklarından hem de toplumsal bir ittifakla ilgili itirazlar geliyor. Bir tanesi yaşanmışlıklardan, bir diğeri de ortaya çıkan gizli protokolden Zafer Partisi ile. Biz C H P'ye oy verirken, biz Kemal Bey'e oy verirken Zafer Partisi'ne İçişleri Bakanlığı'nı vermek için mi verdik diyen bir seçmen grubu var. Biz C H P'de yaşanacak değişimin her iki ittifak alanında da yeni bir sayfa açacağını ümit ediyoruz. Ama Eskişehir özelinde ne olacağına Eskişehir'in siyasetçileri, Eskişehir'in ilçe yöneticileri, ilçe başkanları, Eskişehir'in il yöneticileri, il başkanları, Eskişehir'in yerel siyasetçileri ve milletvekilleri en doğru istişareleri yaparak, en doğru örgütsel görüşü oluşturarak, olgunlaştırarak parti meclisimize teklif edecekler. Biz Türkiye çapında, Eskişehir'de dahil bütün illeri kapsayacak şekilde değişimden sonra bütün muhataplarımıza birlikte kazanacağımız yerlerde ayrı ayrı girmenin, ittifak yapmamanın ağır sorumluluğunu hatırlatarak ve avcumuzu açarak Kapılarımızı açarak, bir bagaj taşımayarak, geçmişte yapılan hatalar varsa onlardan ders alıp tekrarlamamayı taahhüt ederek, geçmişteki doğruları tekrar ederek partinin ittifak potansiyelini yeniden inşa etmeye çalışacağız. Eskişehir özelindeki kararı Eskişehir örgütü verecek. Ayrıca Yılmaz Büyükerşen hocamızın partimiz için, Eskişehir için kıymetini inkar edemeyiz. bir milyon sekiz yüz bin öğrencinin diplomasının altında imza olan birinden ve bu Eskişehir'i bu hale getirmiş birinden bahsediyoruz. Ben hem hocamın çeşitli açıklamalarını hem Eskişehir basınını yakından takip ediyorum. Hocanın Eskişehir için kıymetini, örgütümüz için kıymetini en iyi bilenlerdenim. Hocamızla görüşerek, örgütümüzden, arkadaşlarımızdan görüşerek o konuda üzerimize düşen neyse onu yapacağız. Eskişehir'i mevcut bir tek belediyemizi riske etmeden ve ilçelerde bunun üzerine çok daha fazla belediyeyi koyarak büyük bir başarı elde edeceğiz. Bunun için morale ihtiyacımız var. Bu morali de dört beş Kasım kurultayında hep beraber bulacağımızı hepiniz göreceksiniz. Buyurun abi.
Başkanım, öncelikle şehrimize hoş geldiniz. Ee, Babaer'in kapılarını açacağım dediniz de Tanju Özcan gibi önceden ihraç edilenlere karşı tutumunuz
Dün konuştuk. Tanju Bey de şey yapmış. Tanju benim kardeşim. Bana kalsa ben kapıları kendisine açarım ama Cumhuriyet Halk Partisi'nde kurumları, kurulları ve kuralları aşınmış bir dönemin alışkanlıklarıyla bu soruya cevap veremem. Çünkü bahsettiğiniz af kimin yetkisinde? Parti meclisinin yetkisinde. Parti meclisi nerede? beş Aralık günü delegelerimiz seçecek. Delegelerin seçeceği parti meclisine daha seçilmeden iradesine ipotek koyamam. Tanju kardeşim dün de söyledim. Benim bir kardeşimdir ama ben bir genel başkanın seçilmiş kurulların yetkilerini doğrudan kullanmasını hiçbir zaman doğru bulmadım. Kendime de bunu doğru bulmam. beş Aralık günü seçilmiş kurullar belirleyecek. Son soru alıyoruz. Arkadan işaret geliyor.
Eskişehir'e hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sonsuz değişimden yanasınız. Sizi destekleyen il başkanları da var, milletvekilleri de var, belediye başkanları da var ama değişimden yana olmayan e, siyasetçiler de var. Siz eğer genel başkan olursanız yaklaşan yerel seçimlerde belediye başkan adaylarını belirlerken değişimden yana, değişimden yana olmayanlar gibi bir tavrınız olur mu?
Asla olmaz. Bugüne kadar çok soru cevapladık ama bu çok net bir soru. Özgür Özel ve ekibi gerçekten liyakate, gerçekten Cumhuriyet Halk Partisi'nin halka sunacağı adayın doğru aday olmasına bakar. Benim için bugün değişimin karşısında olan ancak iyi, liyakatli bir yönetici, iyi liyakatli bir milletvekili değişimin yanında olana göre tercih edilmez diye bir yaklaşım kesinlikle olmaz.
Al, biz kongre salonuna, biz bu yola çıktığımızda ilk başta milletvekili grubundan iki elin parmakları kadar insandık. Şimdi grubun yarısından fazlasıyla birlikteyiz. İlk başta doğrudan desteğini açıklayacak üç il başkanı vardı. Dün akşam ben saat birde on bir Kastamonu'da çoğu Karadeniz ve İç Anadolu'dan on bir il başkanıyla toplantıdaydım. Her geçen gün giderek çoğalıyoruz. otuza yakın il başkanımızın desteği şu aşamada söz konusu. Kurultay salonuna otuz beşle mi, kırkla mı, elli ile mi gideriz bilmem ama seksen bir il başkanıyla birlikte çıkacağız. Kaç milletvekili destekliyor önemi yok. yüz otuz milletvekiliyle birlikte çıkacağız. Ve bütün örgütümüzü sahiplenerek çıkacağız. altı Kasım günü pazartesi sabahı Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişimciler, değişime direnenler değil, hep beraber partiyi değiştirmek için bütün parti bir buçuk milyon kişi bir arada olacağız. Çok teşekkür ederim.